Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte su içme challenge Şeyimizi anlatalım, oyunumuzu.
Hı.
Arkadaşlar oyunumuz böyle. Buradaki bütün yiyecekleri yiyeceğiz ama su içmeyecek. Su içen bir günlüğüne diğerinin kölesi olacak. Onun da videosu ilerleyen günlerde gelecek.
Arkadaşlar bu arada hepinize merhaba. Bugün sizinle panda sevdiğiniz için bugün sizinle panda oldu.
Sizin için. <laughs> Söyleyemiyor. O zaman başlayalım.
Benim videoda sesim bebek gibi görünüyor, o yüzden sesim ince. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Taş makas yapalım.
Taş kağıt makas yapalım. Kazanan bir şey seçsin. Onu yiyelim.
Sade yapalım mı?
Çay yapmayalım.
<laughs>
Taş kağıt makas.
Sade makas.
Ben başlıyorum. Ne yiyelim? Bence şunu yiyelim. Top keki yiyelim. Bir de arkadaşlar kim ilk önce bitirir o var. Hadi başlayalım. 1, 2, 3.
<laughs> Ben yiyeyim. Arkadaşlar bir var. Dedim arkadaşlar.
Bunu yemezsem kaybediyorum, yemem lazım arkadaşlar.
Susalım da arkadaşlar midemde. Ay, oradan oyuncağıma merhaba diyorum, böyle yapıyorum. <laughs>
Arkadaşlar zaten kaybettim. Bunu yemesem de bir şey olmaz.
Ben yedim.
Oh, bunu kaldırayım.
Ben de bunu kaybettim.
Oh. Susadım ya. Ama su içmeyeceğim.
İşsiz vallahi.
Şimdi taş kağıt makas yapalım.
Hayır ya. Ay.
<laughs> Ulan dokunmuş ya.
<laughs> <laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben başlıyorum.
Hangisini yiyelim?
Tin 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 tin.
Haber ben turşu diyeceğim.
Tin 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 tin. Bu ne?
Müthiş.
<laughs> Bitirdim.
Ama bende 3 tane var.
Ben de iki tane var.
Tamam, sen de yutarsan sen de kazanacaksın.
Aa, çoktan kazandım bile. Ben şeyi bitirdim.
Çünkü hepsini ağzına koydu Havin.
Ben toptaki yaşını büyüğünü yemiştim.
Ay.
Toptaki yarısı kalmış onu yedim.
Tamam. İkiniz de kazandınız. Tebrikler.
Ben hadi hadi.
Şuraya bırakmış.
Hadi yapalım taşla bakalım.
Susadınız mı?
Ben biraz susadım, su içmeyeceğim.
Ben de biraz susadım ama su içeyim. Su içmek yok. İnşallah sen içersin.
İnşallah bu su havlu çıktı.
İnşallah ben çıkarım da turşu derim.
Ay, taş, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Hangisini seçiyorsun? Bana bir şey söyle. Marshmallow.
Ne yiyorsunuz?
Marshmallow.
Marshmallow. Bir tane düştü.
Yedim. Yuttum hemen.
Yemeyelim.
İkiniz de kazandınız.
Oh. Ay yeter.
Hadi.
Buramda kaldı arkadaşlar, inmiyor.
Ay ben hemen yuttum arkadaşlar. Hadi.
Dün bir tane şeydim buramda kaldı. Ay. Taş, kağıt, makas.
Hadi olmadı.
Taş, kağıt, makas.
Bakalım.
Turşu. <laughs>
Ya yüz lira bir daha benimle konuşma.
Abi bir arkadaşlar bekliyor seni.
Yemeyeceğim.
Ama yemezsen öyle olmaz.
Ama
Acı değil ki.
ben bunu...
Arkadaşlar bende 2 tane.
Evet, Havin'inki Berivan'ınkinden bir tane fazla. Tüm yiyecekler de öyle.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bu turşuyu ablamın şey getirmişti öğretmeni. Bir kere buraya geldi.
Havin kazanıyor galiba Berivan.
Oh.
Ama abinin
Acı mı?
Biraz. Olan bana. Olmadı. Suyu boğazıma kaçtı.
Günah benden gitti.
Yemedim.
Evet.
Kaybettim.
Hadi başlayalım.
Şimdi eşit oldunuz.
Benim anda -1.
Ben bir eksi masadan eksi yapıyorum.
Evet. Sen 3, Berivan 3. Şu an eşitsiniz.
Hadi abim.
Hayır, benim hanım bir eksisi gitti, 2 kaldım.
Evet.
Öyle mi oluyor?
Ha,
Evet.
Tamam.
Alamın da hep öğretmene acı getiriyor.
Acı değil ya.
Tamam. Diğerine başlayalım.
Yiyeceğiz başı.
Ters makas yapalım hadi.
Su içmek istiyorum ya. Hayır. İçmeyeceğim. Taş, kağıt, makas. Hangisini yiyelim?
Ne yiyeceğim, ne yiyeceğim, ne yiyeceğim.
Çabuk seç.
Ne yiyorsunuz? Bize de leblebi.
Baba bir.
Bitirdim.
Kendi az oldu. Şimdi arkadaşlar gözleri biraz kaldı.
Evet, Havi'nin ağzından bitirme. O da bit.
Bir de çok.
Ha, ben tuttum bir tane kaldırdım. Abim de top çekti. Hadi derse makas yapıyoruz.
Tamam.
Hadi yap. Bu arada annem şey aldı bize. Size gösteremez çünkü. Evet. İçinde plaka. <laughs> Ne yesem, ne yesem.
Havi'nin ağzından bitsin, ağzındaki bitsin ondan sonra.
Jelibon yiyeceğim. O bitmiyor.
Aferin, şu an eşit gidiyorsunuz.
Ben diyeceğim, ben de diyeceğim. Bunu düşünürsün.
Acaba
Bitirdim. Ben bitirdim vallahi arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Havin de bitirsin ağzındakini çünkü o da hepsini ağzına kattı.
Evet, bende bu kadar vardı. Abine bu kadar vardı.
Evet, Havin'inkiler daha fazla.
Benimki azdı biraz. Bu kadar vardı. Ben de bu yaşındayım. Değil. Şurada.
Berivan sen bugün pandalara benzemişsin ya.
Dedi ya zaten ben sürekli panda oldum.
Şöyle bir poz vereyim. Şöyle bir poz. O da şimdi poz.
Acaba kim daha fazla susadı? Çok merak ediyorum.
Bunu susamadım.
Abi ben su içmen gerekiyor. Yediklerimizi bitirdiğinde o su içse benim kölem olacak.
Bence şimdi cipsi yiyin.
Hadi abi daha
Arkadaşlar cipsi
Havin iki tane yok. İkiniz de eşit yiyin. İki tane sen, iki tane Berivan. Ama sosa bandırıp yiyin, tamam mı?
olsaz.
Sos da tuzlu, çok fazla tuz var içinde.
Bütün deve yumurtası tuzlu susatıyor. Arkadaşlar bu arada size çok kötü bir haberim var. Bizim yorumlarımız kapandı. İstediğiniz videoları artık çekemeyeceğiz.
Ye.
Maalesef.
<laughs> Ben bir tane aldım.
Berivan hızını alamayıp bir tane daha mı yedin?
<laughs> Acı biraz acı.
Evet. Susa.
Bitirdim.
Ha, Berivan su içecekti.
Benim içme tamam mı? Ya iç iç. Bu su diyor ki beni al.
Ama sızı koyuyor, benim boğazımda kaldı.
<laughs> Aa, kurban. Bence bunu da biraz verelim, boğazında kalmış. Sayılmasın bu.
Ama olmaz. Tamam. Şimdi başka bir şey geçelim. Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ne yiyeceğiz? Bunu kaldıralım mı yoksa burada kalsın?
Burada. Burada kalsın, bazen nereye gelir doğru bitirdim.
Aa.
Ah!
Hadi çabuk.
Vay vay.
Bu çok iyi ya. 3 tane bana.
Sen iki tane ye.
Tamam.
Bu yediğin neydi Berivan? Bisküvi. Evet.
Parmaklar.
<laughs> Havin bu olacak sanki.
Bitirdim.
Ne yapıyor?
Ama yerde kalan. Söz şimdi. Ama haksızlık olur.
Bana geldi.
Tamam, yeni bir tanesini deneyin şimdi.
Hadi. Hadi.
Parçasını
Hadi. Hadi. Da. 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 Ya.
Kim kazandı?
Bunu seçme abi. Bunu sonra yapacağız.
Ben bunu saçmaladım.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> Oo.
Galiba kazanan Havin olacak.
Üstüne baktı ya. Oo.
Havin daha çabuk yiyor sanki.
Hadi.
Allah'ım.
Bitirdin mi sen? Tamam, ikiniz de.
Bitirdim.
Son bir tane kaldı.
Ben bir tane atayım.
Bunlar zaten. Bunu da yiyelim.
İkiniz de bir tane seçip yiyin. Sadece bir tane ama.
Bunu
O peynirli ama.
Bunu.
ben
Çok susarsın. Tamam, hadi ye o zaman.
ama herkese su içmedi. Ne yapacağız bunda?
O zaman ikiniz de kazandınız. Ama çok susadınız değil mi?
Hı hı.
Berivan susuzluktan yerinde duramıyor zaten. Gördüğünüz gibi.
Şey ya.
Hayır,
<laughs>
Yandım.
Arkadaşlar makas
Ama yandım.
Tamam gel hadi otur.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.